Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi Among Us videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım. Among Us'u bilmeyeniniz yoktur bence. Among Us oyunu bence gayet güzel bir oyun. Ne diyor? Bir dakika. Online oynayalım. İsmimiz ne olsun? İsmimiz Kene Ejder olsun. Find Game çoklu oynayalım. Bir daha basalım. Noel falan var. Şuradan Enter Name'e girelim. Girilmedi. Adam bizi almıyor. Bir daha basalım. Şuradan Melisa'ya girdik şimdi. Burada şeyler var. Mesajlaşabiliyorsun buradan. Merhaba başla dedim. Ben şimdi inşallah imposter seçeriz. Imposter seçilirsem oynarım. Böyle şuradan renklerimizi değiştirebiliyoruz. Ben kahverengi. Oradan da tuvalet kağıdı alıyorum. Kafam biraz komik oluyor. Imposter seçilmedik ama aramızda bir tane imposter var. Bakalım kim imposter, bulmaya çalışacağız. Şöyle gezip görevleri yapalım. Şuradan kameraya bakabiliyorum. Bütün herkesi görebiliyorum koridorlardan. Bakın şurada insanlar gözüküyor. Biri yanıma geldi, bir dakika. Şuradan ilerleyelim. Görev var mı? Göreve bakalım. Buradan böyle gezebiliyoruz. Buradan böyle gezeceğiz. Görev bulacağız. Biri elektriği kesti. Kim kesti acaba? Hemen elektrik odasına gidelim. Buradan haritayla elektriğe gidebiliriz.
Şuradan elektriği düzeltelim. Mavi. Biri raport etti. Imposter birini öldürmüş. Bakalım kim? Pink. Turun. Kim? Bir kişi pink dedi. Melisa'ya verelim. Oyumuzu verdik ona. Biz de oyumuzu kullandık pink diye. 3 kişi imposter 3 kişiyi kesmiş. Mehmet, Stolian ve Player'ı kesmiş. Şu an 4 kişi oy verdi. Sadece bir kişi kaldı. Bir de yemin ediyor. Bakalım Melisa imposter mı? Melisa imposter değilmiş. O zaman kim? 4 kişi kaldık. Şurada görev var. Görevi yapalım. Ok yönünde ilerleyeceğiz. Görevi yaptık ya. Emergency açtılar. Kim diyelim? Turuncuya verelim. Çünkü turuncudan şüphelendim. Melisa'yı dedi. Pembe dedi. Ama pembe çıkmadı. O zaman turuncu olabilir.
Yazmış ki ama Mehmet ölünce yanından kırmızı geçti yazmış. Bilmiyorum, ben turuncuya verdim. Turuncu gidiyor, bakalım imposter mı? Imposter çıktı, biz kazandık. Oyun böyle arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Görüşmek